Bugün sıra dışı bir kavgaya sahne oldu. Klimanın motorundan akan kirli suyun dükkanına girdiğini fark eden bir esnaf, klimanın sahibi komşu esnafı uyardı. Ama uyarısı dikkate alınmayınca sinirler gerildi ve bakın sonra neler yaşandı.
Dükkan önündeki sandalyeler, süpürge sapları, tekme ve yumruklar havada uçuştu. Esnaf birbirine girdi, ortalık savaş alanına döndü.
Hindistan'a döndü.
Tahtakale'de komşu iki telefon bayisi arasında tartışma yaşandı. Sebebi ise klimanın motorundan akan kirli suyun diğer dükkana damlamasıydı. Esnaf komşu dükkana gitti, rahatsızlığını dile getirdi. O hamle kavganın fitilini ateşledi. Kavga öyle büyüdü ki sokağa taştı. Esnaf birbirine girdi.
Oo, maket bıçağı sapladı oğlum çocuğa.
Yemin et. Kan çıkar ha, ben söyleyeyim.
Aa oğlum, çocuğun kafa patlamış.
Hani? Hani? Patlar, tabureyle vurdular.
Çevredekiler öfkeli kalabalığı uzun uğraşlar sonucunda sakinleştirmeyi başardı.